Cenk'in on yedi tane mavi, on dokuz tane yeşil, yirmi dört tane de sarı legosu var. Cenk'in legoları kaç parçadan oluşmaktadır? Bütün hepsini topluyoruz. Önce birlikler. dokuz, yedi daha on altı, dört daha yirmi. yirminin sıfırı, elde var iki. Birlikleri de toplayalım. altı. Cenk'in toplam altmış parça legosu vardır. İşleminin sonucu hangi onluğa daha yakındır? üç, yedi ve dokuzu topladığımızda on dokuzdur. on dokuz, on ve yirmi aralığında bir sayıdır. Birler basamağı dokuz, beşten büyük olduğu için bir sonraki onluğa yuvarlanır. on dokuz, yirmiye daha yakın bir sayıdır. otuz dokuz sayısını hangi sayıyla toplarsam sonuç yetmiş iki olur. yetmiş ikiden otuz dokuzu çıkararak buluyoruz. Önce birlikler. ikiden dokuz çıkmaz, onluk bozmamız gerekir. yediden bir onluk aldık, altı onluk kaldı. Aldığımız onluğu birler basamağına verdik, on iki birlik oldu. on ikiden dokuz çıktı, üç. Onlukları çıkaralım. altıdan üç çıktı, üç. Sonuç otuz üç.
İki düzine kalem bir deste kalemden kaç fazladır? Bir düzine on iki, iki düzine on iki, on iki daha yirmi dört tanedir. Bir deste ondur. yirmi dört, ondan on dört fazla bir sayıdır. beş onluk üç birlikten oluşan sayıdan iki onluk yedi birlik çıkarırsak kalan sayı kaç olur? beş onluk üç birlikten oluşan sayı elli üçtür. iki onluk yedi birlikten oluşan sayı yirmi yedidir. Çıkardığımızda cevap yirmi altıdır. seksen bir, on yedi, doksan yedi sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralarsak ortada hangi sayı olur? Bu sayılardan en büyüğü dokuz onluk olduğu için doksan yedidir. İkincisi seksen bir, en küçük sayı on yedidir. Ortadaki sayı seksen birdir.
altmıştan geriye doğru beşer beşer sayarken birler basamağında beş olan kaç tane sayı söyleriz? altmıştan geriye beşer sayalım. altmış, elli beş, elli, kırk beş, kırk, otuz beş, otuz, yirmi beş, yirmi, on beş, on, beş. Birler basamağında beş olan altı tane sayı söyleriz. Çıkarma işleminde her zaman en büyük olan sayı hangisidir? Fark, çıkan sayı, eksilen sayı. En büyük olan sayı eksilen sayıdır. İşleminde eşitliğin sağlanması için A yerine hangi sayı gelmelidir? dokuz ve yediyi toplayalım, on altı. yirmi ikiden on altıyı çıkaralım. A yerine gelmesi gereken sayı altıdır.
Kerim dört yıl sonra on yaşında olacaktır. Kerim üç yıl önce kaç yaşındadır? Önce Kerim'in şimdiki yaşını bilmemiz gerekir. dört yıl sonra on yaşında olacaksa şimdiki yaşını ondan dördü çıkararak buluruz. ondan dört çıktı, altı. Kerim'in şimdiki yaşı altıdır. üç yıl önceki yaşını bulmak için şimdiki yaşından üçü çıkarıyoruz. üç yıl önce Kerim üç yaşındadır.